Herkese selamlar. Gördüğünüz gibi Eisen marka bir avuç içi taşlamamız var. Bir esnaf arkadaşımızdan. Bize geldiğinde çalışmıyordu. Kontrollerini yaptık. Ee, High side bölümündeki Power MOSFET'in bir tanesinin kısa devreye düştüğünü gördük. Şöyle göstermek gerekirse en baştaki MOSFET'imiz tamamen kısa devredeydi. Fakat ölçümünü yaptığınızda komple bütün kart kısa devre olarak gözüküyor. Komponent tester'la hangisinin olduğunu bulduk. Daha sonra değişimini yaptık. Ee, değişimini yapmadan önce MOSFET'i iç piyasada bulamadık. Çin'den sipariş verdik. Ee, aşağı yukarı on bir on ikinci gün elimize geçti. MOSFET'in modeli de sıfır otuz beş R beş N D modeli. Ee, aslında yaygın kullanılan bir MOSFET ama nedense bizim yerli piyasada bulamadık. Türkiye'deki tedarikçilerde bulamadık. Ee, Çin'den geldi. Hani biraz tereddütlüydüm Çin malı e, komponent kullanmak konusunda ama daha ilk MOSFET'ini taktım. Hiçbir sorun çıkartmadan çalıştı. Şöyle bir testini yapalım. Gayet güzel. Herhangi bir ısınması yok. Bunu tabi, e, silikonlarını yaptıktan sonra, tam anlamıyla bu kısmı kapattıktan sonra, e, kesme taşını takıp yine yük altında da deneyeceğiz. Şimdi, e, normalde Çin malı kullanmam ama bu tarz bir üründe kullanılabilir. Neden? Çünkü zaten ürün uygun fiyatlı bir ürün. E, amaç ürünü kurtarmak olduğu için fazla masrafa gerek kalmadı. Ha, kritik cihazlarda, atıyorum tıbbi cihazlarda veya, e, tam anlamıyla endüstriyel cihazlarda orijinal ürün, orijinal parça kullanıyoruz. Genelde Digikey'den getiriyorum bunları. Zaten çoğu ürünün üreticisi. E, bunlar yine sekiz on gibi bir sürede zarfın içinde geliyor bize. E, hayırlı olsun, bir cihazı daha kurtardık.